Ford Kuga'dayız. Size sunroof'un nasıl çalıştığını göstereceğiz ve şu tuşların fonksiyonunu. İki tane tuş var sunroof için. Bir tanesi perde için sağdaki, soldaki ise sunroof için, yani cam için. İlk başta tabii ki perdeyi açmamız gerekecek. Geriye doğru bastığımda, bir kere bastığımda perdenin üçte ikisinin açıldığını göreceğiz. Durdu. Tuşa bir daha bastığımda geriye doğru gördüğünüz gibi perdenin tamamı açıldı ve cam tavan tamam gözüktü. Peki bu sunroof'u nasıl açacağız? Camı nasıl açacağız? Ee, burada üç dört tane ayar var bunun. Bir kere ileriye doğru bastığımda, aslında açılma yönünün tersine doğru bastığımda sadece arkada az bir açıklık, havalandırma açıklığı yapacak. Bir kere basıyorum ileriye doğru. Görmüş olduğunuz gibi havalandırma açıklığı yaptı. Ee, şimdi geriye doğru basıyorum. Sunroof bu şekilde açıldı. Son bir hamlesi kaldı aslında. Bir kere daha geriye doğru basa, basınca göreceksiniz ki iki üç parmak daha gidecek. Basıyorum. Evet, bu ise son şekli. Peki kapatırken ne yapıyoruz? Evet, buna basıyoruz ve sunroof kapanıyor. Evet, perde için de yine aynısını yapıyoruz. İleriye doğru basıyoruz ve perdenin yine iki hamlede kapandığını göreceğiz. İki hamlede açılmıştı. İki hamlede de kapanıyor. Şimdi perdeyi açacağım. Bir de dışarıdan bakalım. Açma tuşuna basalım, nasıl olacak?